evlerimiz. Peki hiç imsakiyelere baktınız mı siz? Baktıysanız mutlaka görmüşsünüzdür. İftar ve imsak vakitleri şehirden şehre göre değişiklik gösterir. Peki ama neden? Bugün işte bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. İmsak ve iftar saatleri, yani orucun başlangıç ve bitiş zamanları şehirden şehre değişiklik gösterir dedik. Örneğin ülkemizde en erken oruç tutmaya başlayan ve oruçlarını en erken açanlar Hakkari'de yaşayanlardır. Edirne'de yaşayanlar ise oruç tutmaya en son başlar ve en son oruçlarını açarlar. Peki Hakkari'de yaşayanlar neden Edirne'de yaşayanlardan daha önce oruçlarını açabiliyorlar? Bu durumun nedeni dünyanın şeklinden kaynaklanıyor aslında. Doğuda olan şehirlerde güneş daha erken doğup daha erken battığı için doğu illerimizde yaşayan insanlar batı illerimizde yaşayanlardan daha önce oruç tutmaya başlıyor ve daha erken oruçlarını açabiliyorlar. Peki herkes aynı sürede mi oruç tutuyor? Elbette hayır. Dünyadaki farklı şehirlerde uzun veya kısa süre oruç tutulmasının sebebi ise şehirlerin kuzey yarımkürede ya da güney yarımkürede olmaları ile ilgili. Ramazan bu yıl kuzey yarımkürede ilkbaharın başlarına doğru denk gelirken güney yarımkürede sonbaharın başlarına doğru denk geliyor. Yazın günler uzun, geceler kısa, kışın geceler uzun, gündüzler kısa olduğu için oruç süreleri de farklılık gösteriyor sevgili çocuklar. Evet, bugün sizlerle Ramazan ve zaman konuları üzerine konuştuk. Bereket dolu nice güzel günleriniz olsun sevgili çocuklar. Hoşça kalın.
Hava durumuyla devam edelim. Bakalım tahminlere göre yarın ülkemizin sıcaklıkları kaç derece olacak?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu, Balıkesir on dokuz derece. Ege bölgesi parçalı bulutlu, Afyonkarahisar on altı derece.
iki dakika kırk üç, iki kırk altı, yirmi sıfır üç,
Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu, Isparta yirmi derece. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu, Konya on yedi derece.
Karadeniz bölgesi parçalı bulutlu. Çorum on sekiz derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Hakkari dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Mardin on dokuz derece.
Haftanın son bültenini böylece noktalıyoruz. Siz de gündemde öne çıkan en renkli konu başlıklarını ve size özel gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeyi unutmayın. Haberin olsun, hafta içi her gün saat on dokuz ellide T R T Çocuk'ta. Yeni bir haftada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ramazan'da birlik ve beraberliğin adresi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Konserlerden tiyatrolara, sinema gösterimlerinden sergilere, konferanslardan imza günleri ve külliyede Ramazan kitap günlerine, sevgili çocuklarımız için sevilen çizgi filmlerin müzikallerinden geleneksel çocuk oyunlarına, sanat atölyelerinden gölge oyunu, kukla, vantrolog gösterilerine, hikaye ve masal anlatımlarından bilgi yarışmalarına, birlik, beraberlik ve paylaşımla geçecek bir Ramazan, milletin evinde sizlerle. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi, Millet Sergi Salonu, Millet Camii, Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek etkinliklere tüm vatandaşlarımız davetlidir. Külliyede ramazan nokta com adresinden etkinlik takvimine ulaşabilirsiniz.
Güney yarımkürede doğal ortamda on sekiz farklı tür penguen yaşıyor. Bunlardan en büyüğü imparator penguendir. Antarktika'ya özgü bu penguenler tüm deniz kuşları arasında en uzun ve en derin dalış yapabilen türdür.
Benim adım Ajan Olimpia. Bu da ortağım Ajan Otis. Bu yemekten sonraki boş tabağım. Bu yine Otis'le ben. Çocukların yönettiği bir kuruluşta çalışıyoruz. İlgilendiğimiz olaylar ilginç, gizemli ve çok acayip. Görevimiz işleri yoluna koymak. Çabuk ol Olimpia. Geliyorum Bayan O. Aa! Biz kimiz? Biz tuhaf işler takımıyız.
Öteki Olimpia.
İyi ki geldiniz Tuhaf İşler takımı.
Evet, sorun nedir acaba Melisa?
Oh, adım Sharon.
Tüh, tutmadı.
Nasıl yardım edebiliriz?
Altı dakika otuz beş K.
Kocam köpeği sabah yürüyüşe çıkardı.